Herkese selamlar. Bugün sizlere çok güzel limonlu kek yaptım arkadaşlar. Hemen bir dilim kesiyorum. Yumuşacık olmuş kekim. Hemen sizler için tadına bakacağım. Görmüş, gördüğünüz gibi gerçekten sünger gibi. Ve lezzeti de harika olmuş. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. üç adet yumurtam var. Bir su bardağı toz şekeri. Güzelce çırpıyorum. Şekeri iyicene erittim. Böyle köpük köpük olana kadar. Bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Süt de oda ısısında olmasına dikkat edin. Bir çay bardağı sıvı yağ. Yarım limon. Bir limon pardon. Güzelce bunları da çırpıyorum. Bir adet rendelenmiş limon kabuğumu. Şimdi azar azar unumu ilave edeceğim. İçine kabartma tozlarını bu şekilde dökebilirsiniz. İki kabartma tozu koydum. Bir tane vanilya koydum. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Kalıbımı güzelce yağladım her yerine. Şimdi çok azıcık da şöyle un serpeleyeceğim. Her yerine şöyle hafiften. Daha kolay çıkması için. Bu kadar yeterli.
Kıvamı ne koyu ne de çok cıvık. Gayet akışkan. Şimdi kalıbıma döküyorum. Fırınımı önceden yüz seksen derece ayarladım. Birazcık ısıttım. Şimdi pişmeye gönderiyorum. Haydi bakalım. Bir otuz otuz beş dakika bekleteceğim. Piştikten sonra tekrar paylaşacağım sizlerle. Kekimiz pişti. Mis gibi kokuyor. Soğumaya bırakacağım. Kekim soğurken ben de sosunu yapacağım. Bir bardak limon suyu, iki yemek kaşığı nişasta, dört yemek kaşığı da şekerim var, ilave ediyorum. Bir kaşık tereyağımı da ilave ediyorum. Sosum oldu arkadaşlar. Bu şekilde hazır. Kıvamı böyle. Şimdi kekimin üstüne dökeceğim bunu. Kekimi çıkartacağım şimdi kalıptan. İnşallah çıkartabilirim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Pamuk gibi. Evet, sosumu da döküyorum kekimin üzerine. Enfes bir şey oldu. Bunu da tekrar soğumaya bırakı-, bırakacağım.